Dört. Aracın için bir güzellik yap. Noskar Oto Uygulama Merkezi. Noskar Oto Uygulama Merkezi İrfan İşsağ ile Gündem Spor'u sunar.
sıfır bir F M doksan sekiz nokta beş.
Gündem Spor'dan herkese merhaba. Ben İrfan İşsağ. Bu haftaki yine hafta sonu e, yaşanan gelişmeleri e, sizlere, siz değerli dinleyicilerim ve bizi Facebook'tan takip eden e, izleyicilerimizle e, paylaşmak istiyorum. E, tabii ki hafta sonu e, iki gün boyunca Kızıldağ Yaylası'nda e, maçlar vardı. Türkiye'nin en büyük köyler arası futbol turnuvası e, Kızıldağ, Karisa'nın Kızı, e, Kızıldağ Yaylası'ndaki e, bin dört yüz rakımlı bir çok güzel bir yerleşim alanında çok güzel maçlar oynandı. E, tabii ki onların tüm e, analizlerini, maç skorlarını e, ve bu hafta oynanacak maçları da sizlerle paylaşacağım. Ama ondan önce tabii ki dün çok önemli bir gündü. E, şey Adana'nın iki e, biliyorsunuz iki tane değerli kulübü, iki güzide kulübü var. Biri Adana Demirspor, biri Adanaspor. Dün Adanaspor'un e, Adana Sporlar günüydü. Taşköprü, Taşköprü'de e, binlerce taraftarın, turuncu beyazlı taraftarın katılımıyla e, çok güzel bir e, kutlama yaşandı. E, meşaleler yandı ve Adanaspor taraftarları e, yeni sezonla alakalı güzel düşüncelerini e, aktardılar, konuştular, e, paylaştılar birbirleriyle. E, şunu da söylemek istiyorum. Facebook'tan bizi takip eden izleyicilerimiz e, sorularınızı ve düşüncelerinizi bizle paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda e, beş yüz otuz altı üç yüz elli bir on beş sıfır dört hattımdan da e, bana e, sorularınızı iletebilirsiniz. Bunu da söylemek istiyorum. E, Adanaspor'u kutladıktan sonra, Adanaspor taraftarlarını kutladıktan sonra ki Adana Sporlular günüydü dün, e, dediğim gibi Taşköprü Meydanı'nda e, binlerce taraftar e, bir araya gelip yeni sezonun coşkusunu yaşadılar, birlikte oldular. Bunu da belirtmeden geçmeyeyim. Hemen arkasından e, biliyorsunuz Üçündeki, üçüncü ligdeki maçlar, Bal Ligi maçları, playoff maçları tamamlandı ve üçüncü lige çıkan dört takım belli oldu. E, bu dört takım arasında e, bizi ilgilendiren kulüpler var. E, neden kulüpler var? Mesela Ordu Spor'un kalecisi Lokman Adanalı. E, Lokman kardeşimize başarılar diliyorum. Yeni sezonda da e, kutluyorum inşallah. Daha iyi yerlerde olur Lokman. E, bizi ilgilendiren bir başka kulüpte e, hemen bakıyorum notlarıma. Kuşadası Gençlik Spor Kulübü. Bu kulübün özelliği de yardımcı antrenör Yiğit Baran'ın Adanalı olması. Onu da kutluyoruz. Genç bir kardeşimiz. E, futbolculuğu daha çok yeniydi. Antrenör hayatına atıldı. Kendisine başarılar diliyorum. E, Kuşadası Gençlik Spor'a da yeni sezonda başarılar diliyorum. E, lige katılan diğer takım Hendek Spor ve e, Iğdır Belediyespor. Iğdır Belediyespor'da Kozan Spor'u üçüncü lige çıkaran, geçmiş yıllarda üçüncü çıkaran Mesut Ovic'in o takımda olması. Böyle de bir dipnot var. Yani Adana'mızı ilgilendiren Lok, e, Lokman kardeşimiz Ordu Spor ve Yiğit kardeşimiz Kuşadası Spor forması altında, e, arması altında üçüncü lig sevinci yaşadılar. Kendilerine kutluyoruz. E, buradan da belirtmek yapayım. Ama Iğdır'da da oynayan bir kardeşimiz vardı. Unuttum, forvet Hakan Doğan'dı yanlış hatırlamıyorsam. O da üçüncü ligi sevinci yaşadı ki Cizre ile e, küme düşmüştü. E, ve bölgesel ligde de Iğdır forması altında süper e, üçüncü lige çıktılar. üç Adanalı kardeşimizi de yürekten kutluyorum. E, dediğim gibi sorularınızı alacağım e, WhatsApp hattımdan. E, biraz sonra okuyacağım ama bendeki bilgileri sizle de paylaşmak istiyorum. Çünkü bunlar önemli bilgiler. Fazla Adana Spor'unda gündeme çıkmayan konular. Malum biliyorsunuz Demirspor, Adana Spor. Bunlar hep olan şeyler. E, tabii ki futbol günümüz endüstrisinde çok önemli bir konumda ama kesinlikle kesinlikle benim olduğum platformda her zaman amatörler ve bütün branşlarda hizmet etmek vardır, yer vermek vardır. Ben de tabii ki bunları size aktaracağım. Ee, Yiğit Ali İbiş, iyi yayınlar İrfan abi demiş. Başarılarına devam ediyorum. Çok teşekkürler değerli başkanım. Ee, her zaman olduğu gibi bizleri yine yanında. Ada Sokağı Spor Kulübü'nün her profo-, her programda ben sizlere güzelliklerini ve altyapıdaki başarılarını aktardım ve bu kızlarımız yüzde yüz Adanalı. on dört yaşında başlayan bu kızlarım şimdi on yedi, on sekiz, on dokuz yaşlarında. Bizi sevindiren çok güzel bir olay yaşandı. Özel bölgede yaşayan bu kızlarımız, e, durumu çok e, düşük olan, maddi sıkıntılar yaşayan ama buna rağmen hem eğitim hayatını hem de spor hayatını inanılmaz şekilde gösteren kızlarımızdan sadece bir tanesi Tuana Akman bizi çok sevindirdi. E, handball milli takımında şu an İtalya'nın Pescara şehrinde olan e, handball U on dokuz takımının şu an e, bünyesinde yer alıyor, kafilesinde yer alıyor ve bugün çok önemli maçlar var. beş gün sürecek. E, kız, kızımız daha on yedi yaşında ama O on dokuz e, milli takımına seçildi. Tuana nezdinde orada ona emek veren bütün hocalarıma yürekten kutluyorum. Lütfen futbolun dışında diğer branşların da öksüz evlat muamelesi görmemesi için lütfen amatör branşlarımıza da destek verelim. Buradan da herkese çağrımdır, davetimdir. Çok teşekkür ediyorum. E, Tuana'ya başarılar diliyorum. Tuana çok başarılı bir kız. E, çok güçlü bir kız. E, onun maçlarını e, bu sezon çok takip ettim. Diğer arkadaşlarla birlikte Tuana'nın geleceği çok parlak. Umarım yakın gelecekte de A milli takımda yükselir ve Adana'mızın ismini yine herkese duyurur. Buradan da belirtelim. Ee, Seyfettin Aykan, iyi yayınlar örnek insan, saygıdeğer kardeşim. Saygıdeğersizsiniz Seyfettin Hocam. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Mehmet Türkmen, iyi yayınlar diliyorum kardeşim. Çok teşekkürler Sayın Hocam. Muş'ta e, öğretmenlik yapan eski amatör futbolcu olan İlyas Alyaprağı da e, bizlere selamını etmiş. Çok teşekkürler. Muş'ta, Muş'tan bize yazıyor. Çok teşekkür ediyorum. E, Neslihan, Öz, Neslihan Hanım iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ediyorum. E, Dilber Ölmez iyi yayınlar diliyorum. Hollanda'dan yine bizi takip ediyor. Çok teşekkürler Dilber Hanım. E, bu arada Neslihan Hanım masa tenisi yapmak isteyenler nasıl başlamalı? Pahalı bir spor mu demiş. Geçen hafta e, bahsetmiştim ama herhalde kaçırmış. Ben yine söyleyeyim. E, Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne başvuru yapabilirler. Ücretsiz bir spor. E, bütün malzemelerini ve aidatlarını hiçbir ödeme yapmadan bu sporu güzelce yapabilirler. E, zevkle yapabilirler. Bunu da belirtmek istiyorum. Vefa Spor'un kıymetli hocası, genç neslin önemli değeri e, Serdar Döndü. İyi yayınlar abi demiş. Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi Serdar Hocam. Bu arada Mehmet Türkmen Gençlik ve Spor İl Müdürümüze spora olan desteğinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yani e, Muzaffer Çintimar'ın gelmesiyle birlikte Mehmet Hocam e, sporda, Adana Spor'unda ciddi bir ivme kazandı. Bunu görebiliyoruz. Tesisleşmede çok önemli ivme kazandı. Hamleler yapılıyor. Tabii e, bizim en büyük sorunumuz tesisleşme. Daha önceki programlarımızda da bundan bahsetmiştik. Muzaffer Müdür'ün gelmesiyle birlikte ciddi atılımlar yapılıyor. Ee, örneğin ben buradan bahsetmek isterim tabii ki. Şu an Menderes Spor Salonu biliyorsunuz yıkılmıyor. Beş Ocak Stadı, Gençlik Stadı yıkılıyor ama e, Menderes Spor Salonu, tarihi Menderes Spor Salonu şu an e, hizmette ve hizmette kalacak. Lakin yukarıda bir konferans salonu vardı. Menderes Spor Salonu'nun fiziki yapısını bilenler bilir. E, orayı Sayın Müdür çok güzel bir e, demoli, e, yapılaşma yaparak, orayı bir tadilat yaparak oraya jimnastik salonu yaptı. Çok e, yani gerçekten çok verimli bir e, hizmet oldu. Çünkü Konferansı her yerde yapabilirsin ama jimnastiği her yerde yapamazsın. E, hem artık hem de ritmik jimnastikle şu an genç kardeşlerimiz, genç minik kardeşlerimiz orada e, çok güzel bir şekilde ki gördüm oranın da amiri Sadık Gönyeli'dir. Çok güzel hale getirdiler. Orada bir jimnastik salonu, bunu belirtmek isterim. Bunun yanı sıra Atatürk Havuz, Atatürk Yüzme Havuzu'nda da e, yine bir kafeterya bölümünü kapatılıyor. Oraya da boks salonu yapılıyor. Yani diyeceğim kısıt, kısıtlı alanlar bile spora e, enjekte edilip oraya hizmet yapılıyor. Çok önemli. Bunun devamını gelmesini diliyorum. Muzaffer Çintimar'a da ben başarılar diliyorum. Ee, dediğim gibi sorularınız geliyor. WhatsApp'tan Demirspor konusunda e, transferlerinde sorular var ama Demirspor dosyasını biraz sonra sizlerle paylaşacağım. Şu an için e, amatör branşlara e, konuşacağız. Daha sonra da tabii ki Türkiye'nin en büyük futbol turnuvası, köy futbol turnuvası olan Kızıldağ Yaylası'nın dokuzuncu kez yapılıyor. Onun hakkında mini analizler vereceğim. Bunu da belirtmek isterim. Adana'mızın örnek kulüplerinden Vefa Spor'a gereken desteğin verilmesini diliyorum. Bunu ısrarla Mehmet Hocam sanırım e, dile getiriyorsun. E, sana da katılıyorum. E, umarım Vefa Spor'a gerekli destekler verilmeli. Çünkü e, Adana'da olmayan bir tesis yaptılar. Hem milletvekilleri hem belediye başkanları oraya gitmeli, oraya el atmalı. Oradaki yapılacak eksikleri ya da daha nasıl daha güzel hizmet yapılır? E, kulüp başkanı Cengiz Kasap'ta bir koordine olup bence o güzel tesis daha da güzel şekil yapılır diye düşünüyorum. Ceyhan Spor e, bilgi almak isteyen taraftarlar var. Ceyhan Spor e, biliyorsunuz Kozan Spor'un küme düşmesiyle birlikte şu an Adana'mızı temsil eden üçüncü ligde tek takım. Ee, orada bir yapılanma olacak anladığım kadarıyla. Çünkü geçen sezon ikinci yarıda çok büyük bir düşüş vardı. İlk yarıda çok iyi puanlar alındı. Hatta playoff e, sesleri yükselmişti ama e, maalesef e, e, istenen başarı gelmedi. İlk yılında kümede kaldı Ceyhan Spor. Bence bu da başarı. Çünkü e, ayağı yere basmalı insanların. E, çünkü hemen şampiyonluk, hemen işte dünya kadar para harcamamalı. Ceyhan Spor şu an en azından ligde kaldı. Yeni sezon planlaması için de e, yakın zamandaki Cuma günü programında olabilir. Bununla alakalı Ceyhan Spor yönetimiyle, Ceyhan Spor teknik ekibiyle bir konuşup sizlere en doğru bilgileri aktaracağımdan kimsenin şüphesi olmasın. Çok teşekkür ediyorum. E, Tuana'dan bahsettikten sonra Tuana yemek veren insanlar var. Gerçekten Gökhan Hocam, Nesimi Hocam, Çağatay Hocam, Değerli Hocam. Perde arkasında çok insanlar var. Emel Akman yazmış, Tuana için desteğiniz çok önemli. Ben herkes için destek veriyorum. Her kişi, her, her karakterli sporcu için tüm gücümü, tüm mesaimi harcayabilirim. Çok şükür bütün branşlarda gittiğim için sadece Tuana değil, bütün Tuana gibi insanların ben her zaman destekçisiyim. Bunu da belirtmek istiyorum. Çok teşekkürler Emel Akman, e, takip ettiğin için. E, sorularınız bana biraz geç geliyor ama ekrandan bakabiliyorum.
Reciye arkadaşımızı, e, Umut arkadaşımızı biraz uyarırsam biraz e, ekranı geç geliyor benim telefonuma. E, bu arada evet, bir soru daha geldi. Onu okuduktan sonra bin dokuz yüz elli dört Adana bin dokuz yüz elli dört F K'nın transfer dosyasını açıklayacağım sizlere. Ama tabii ki Muş'taki çok değerli, kıymetli öğretmenleri çok seviyorum. Hele işini yapan, layıkıyla yapan, mesaisini inanılmaz veren öğretmenlere saygım çok sonsuz. Ee, bizi Muş'tan takip eden İlyas Alyaprak hocamız da e, sen de işini çok iyi yapıyorsun İrfan İşsağ ve birçok sporcunun dile getiremediklerini dile getiriyorsun. Onların dili oluyorsun. Bizi de birçok konuda bilgilendiriyorsun. Emeğine sağlık. İlyas hocam çok teşekkürler. Yani bıraktığın gibiyim diyebilirim. Yani on beş sene önce de bu mesleğe başladığımda da böyleydim. Çok şükür e, geldiğimiz noktada bütün amatör branşlara da sizleri aydınlatmak için elimden geleni yapıyorum. Çok teşekkürler. Hasan Yılmaz, Adana Demirspor'dan haber yok mu? Şansı bahtı açık olsun. Hasan abi, ya biraz sonra Adana Demirspor hakkında konuşacağız. Teşekkürler yorumların için. Bu arada dediğim gibi e, Adana bin dokuz yüz elli dört, Adana bin dokuz yüz elli dört F K. Şimdi e, Sayın İş Adamı Menderes Kutlu'nun e, onursal başkanı olduğu, e, yeğen, e, Mehmet Kutlu'nun başkanlığındaki Adana bin dokuz yüz elli dört F K sezona müthiş başlamak istiyor. Bunun için de birçok girişimler yapıyor. Biliyorsunuz Bölgesel Amatör Lig'de yer alacak ve yeni sezon planlamasını Nevşehir Avanos'ta yapacak kampını. E, sezona hızlı girerken de nokta atışlar yapacaklar. Gökhan Öztürk kolay gelsin, iyi çalışmalar demiş. Çok teşekkürler Gökhan. O da P A Mustafa Maracı Stadı'nın amiri. Çalışkan bir kardeşimiz. Başarıların devamını diliyorum. Ee, yani aldığım bilgi Adana F K'da e, dokuz tane nokta transfer yapılacak. E, o nokta transferler de gerçekten bu ligin yıllarca oynamış, emek vermiş isimler olacak. E, transferler çok titizlik içinde Reşat Hoca'nın önderliğinde yapılıyor. Reşat Hoca'yı da anlatmaya gerek yok. Adana futbolunun çok önemli bir ismi. Yıllarca Adana Spor'da forma giymiş. Genç milli takımlarda oynamış. E, teknik direktörlük yapmış. Önemli bir isim. E, daha önceki programda söyledim. Reşat Yılmaz nasıl Adana F K için bu sezon çok önemliyse Reşat Hoca'nın da kendini göstermesi için ve daha yukarılara kendini atması için bence de bu sezon çok önemli. Bunu da belirtmek istiyorum. dokuz nokta transferler yapılacak ve görüşmeler şu an başladı. Bir haftadır on gündür Adana F K bin dokuz yüz elli dört F K'nın yöneticileri e, bu arada Menderes Kutlu'nun da e, onursal başkanı Menderes Kutlu'nun da görüşmelerde yer aldığını da bilgisini vermek istiyorum. Geçen sezon kadroda e, çok fazla oyuncu düşünülmüyor. Bunun bilgisini de vermek istiyorum.
E, birçok transferler yapılacak ama bu transferlerde ciddi şekilde hummalı yapılıyor. Adana bin dokuz yüz elli dört F K'ya da başarılar diliyorum. Reşat Hoca'ya inanılmaz güveniyorum. Çünkü futbol, futbolun içinden gelmiş. E, tabiri caizse bütün emeğini vermiş, yıllarca hizmet etmiş çok değerli, kıymetli bir hocamız. E, yönetimi de e, bu işi gerçekten burada Kızıldağ Yaylası'nda iki gündür oradalardı. Oraya kadar geliyorlar. Oradaki oyuncuları izliyorlar. Bu bile önemli. Bu arada playoff maçlarına da gittiler. E, kendilerini kutluyorum. E, Sarıçam Gücü Spor bu kulüp de yeni kuruldu. Dediğim gibi e, e, bu arada Şahin Taktaş kolay gelsin, yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. E, Sarıçam Gücü Spor çok yeni bir kulüp. Selçuk Öztürk'ün başkanlığındaki yirmi dokuz yaşındaki çok genç bir başkan. Çok dolu bir başkan, çok bilgili bir başkan. E, umarım e, yeni sezonda Eylül ayında yeni ofisimizde e, Selçuk Öztürk'ü ağırlamaktan onur duyarız. E, İrfan Bey kolay gelsin demiş. İyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ediyorum. E, başarıların devamı diliyorum demiş. Çok teşekkürler Selçuk Başkanım. E, kendisiyle de yaptığım röportajı bu hafta içi siz değerli okuyucularım ve ekrandaki izleyicilerimize aktaracağım. E, Kızıldağ Yaylası futbol turnuvasına katılan tüm takımlara başarılar dilemiş. Harika bir atmosfer demiş Mehmet Türkmen. Katılıyorum Mehmet Hocam. Hafta sonu inanılmaz Adana sıcağındaki insanlar oraya kaçtılar ve çok güzel maçlar izlediler. Kızıldağ Yaylası dedikten sonra bence hemen maçlarımıza geçelim. Ee, Cumartesi günü çok güzel bir açılış oldu. Adana Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Zeydan Karalar'ın katılımıyla başlama vuruşu yaptığı, on dakika yedi dakika futbol oynadığı, bir de penaltıdan gol attığı maçta e, ilk maç açılış maçı tabii ki son şampiyon Çatalan Spor'la e, Ceceli Spor arasında oynandı. O maç üç sıfır tamamlandı. Rahat bir galibiyetti. Çatalan Spor'un gücü malum. E, Ceceli, Ceceli Spor da yeni açıldı. E, yeni kulüplerden bir tanesi. E, tabii ki Çatalan Spor'un etkili silahları bu maçta çok devreye girdi ve net bir skorla maçı kazandı. E, bunun hemen e, arkasından oynanan A grubundaki maç, bu arada Çatalan Spor'un B grubunda olduğunu da hatırlatmak isterim. Ee, anne Sertan Andiç iyi yayınlar diliyorum. İrfan kardeşim Antalya'dan sevgiler demiş. Çok teşekkürler Sertan hocam. Eşim yazmış. Çok teşekkürler, iyi yayınlar demiş. Çok mersi eşim. Bu arada e, dediğim gibi Topalak Spor, İmamlar Spor maçı çok farklı geçti. Haftanın en farklı e, skorlarından bir tanesi oldu. dokuz sıfırlık e, Topalak Spor, İmamlar Spor'u. İmamlar Spor diyorum, hemen bunu da açılımını yapalım. Kadrosunda bulunan yüzde sekseni imam. Yani böyle de bir detay vereyim. İmamlarımız sadece Camilerde, e, işte ibadet, ibadethanelerde değil, yeşil sahalarda da çok güzel görüntü verdiler. Yürekten kutluyorum. Belki maçı dokuz sıfır kaybetmiş olabilirler ama aslanlar gibi sahaya çıktılar. Biz sadece camilerde değiliz, spor alanındayız da dediler. Yürekten kutluyorum. Çok teşekkürler İmamlar Spor, hem sporcular hem teknik ekibine. Topalak Spor çok rahat bir galibiyet aldı. Ee, dün oynanan maçlarda da açılış maçı çok güzel bir karşılaşmaya sahne oldu. O da Çukur Çömelek Spor Kutçu Sofulu maçıydı. Maç iki iki bitti ama Çukur Çömelek Spor iki sıfır öne geçti. Kutçu Sofulu Spor maçı bırakmadı ve maç iki iki tamamlandı ama Tufan Gül fırtınası estiğini net söyleyebilirim. Tufan iki sıfırlık e, geride düştüğü maçta çok güzel bir gol attı serbest vuruştan ve çaprazdan sağ ayağıyla köşeye vurduğu topla ikinci gol geldi. E, bir puanı takımına getirdi. Ki Tufan Gül biliyorsunuz Adana Amatör'ün önemli takımlarında forma giymiş, emek vermiş. Şu an e, market zincirleri var. Şu an iş hayatına atıldı. E, Tufan Gül e, gerçekten daha hala oynar. Biraz kilo fazlalığı var ama iyi bir Tufan. E, şu an Süper Amatör Lig'in en iyi kadrosunda da oynar. Bunu da rahatla söylemek istiyorum. Kaşova Spor e, günün son maçında da dün e, Kaşova Spor e, Çalık Yapı Kaşova Spor Farsak Spor'u yedi bir kazandı. Çok net bir galibiyet. Çok rahat sıkmadan e, Kaşova Spor rahat bir galibiyet aldı. E, bu maçta üç gol iki asist yapan Davut maçın yıldızıydı. Bunu belirtelim. E, Davut da yıllarca Adana Amatör'ün önemli takımlarında oynamış. Balıkesir'de e, önemli takımda oynamış. E, önemli bir on numara. E, üç gol iki asistle maçı tamamladı ama burada da bir not düşmek isterim. Kaşova Spor'un otuz sekiz yaşındaki oyuncusu Muhammed Savaşçı şu an antrenör hayatını sürdürüyor ama futboldan da kopmadı. Ee, çok güzel oynadı. Fiziği inanılmaz. Bir tane hava topu çektim. Hala insanların beline kadar yükseliyor. Muhammed'i de bu azmi için, bu fiziği için otuz sekiz yaşında kolay değil bu fiziği korumak. Muhammed kardeşimi kutluyorum. Yakın, e, yakın gelecekte de bence başarılı spor kariyerini yeni nesillere aktaracak Muhammed'e, bunu da belirtmek e, istiyorum sizlere. Hemen e, şeyi açalım. E, Perşembe ve Cuma günü Kızıldağ Yaylası'ndaki maçlar devam ediyor. E, biliyorsunuz A ve B maç A ve B grubundaki maçlar oynandı. E, C ve D grubunda da Perşembe ve Cuma günü çok önemli maçlar oynanacak ki bu e, bu şampiyonanın, e, bu turnuvanın en büyük e, şampiyonluk adaylarından biri olan Girdili Spor, Yağbasan Spor ve Yağbasan Akkuş Spor gibi takımlar da e, Zorlu maçlar oynayacak bu hafta. Maçlar oynayacak bu hafta. Kendilerine ve diğer takımlara da başarılar dilerken şöyle bir hatırlatma yapalım. E, Yağbasan Spor Selam, e, Selam Pınar Spor'la oynayacak. E, grubun diğer maçında Eğlence Birlikte Kırıklar, Kırıklı Spor'la oynayacak. Giğdili Spor Hacı Musaoğlu Spor'la oynarken Yağbasan Spor Akkuş Spor'da e, Kaştepe Spor'la oynayacak. E, bu maçlar Perşembe ve Cuma günü oynanacak. Bunu da belirtelim. Tabii ki kolay maçlar değil. E, zayıf takımlar var. Bunu görüyoruz aslında. Hele turnuvaya sonradan katılan takımlar biraz zayıflar. Bunu net şekilde görebiliyoruz ama ben dediğim gibi İmamlar Spor maçı dokuz sıfır kaybetmesine rağmen aslanlar gibi çıktılar. Fair play tarzında hiçbir bağırışma yok. Hiçbir itiraz yok. Maçın hakimi Emir Toprak'tı bu arada. Bunu dünkü maçta bunu belirtelim. Daha sonraki Abdülmecit kardeşimiz de, Abdülmecit Ertem de güzel bir maç yönetti. E, hakemlerden yana bir sıkıntı yok. Gerçekten hakemlerimiz de iyi başladı sezona ki onlar da düdük çalmayı, bayrak kaldırmayı çok özlemişler. Bunu da bizlere söylüyorlar. E, inşallah daha iyi yerlerde, daha güzel şartlarda maçlar oynanır. E, hava çok güzeldi. E, insanlar e, sosyal mesafe kurallarını takip ettiler. E, Adana Büyükşehir'in sponsorluğundaki tabii Karisal'ı da desteklediğini söyleyelim. E, ama Büyükşehir Belediyesi gerçekten muazzam çalışıyor. Burada özellikle Yuşa Davacı, Spor Daire Müdürü olan e, Spor Daire Müdürü olan Yuşa Davacı Beyefendi'ye de hassasiyetinden dolayı ve e, yaptıkları hizmetlerden dolayı kendisine ve ekibine ben teşekkür etmek istiyorum. Orada hiçbir sorun yok. E, iki gün oradaydık. Cumartesi ve pazar günü muazzam maçlar oynandı ve hiçbir eksik yoktu. E, umarım bu sorunsuz turnuva devam eder. Bu şekilde devam eder. Bizim için önemli olan fair play. İnsanlar kaybettiği zaman bile e, kalkıp kazanın elini sıktığı bir mücadele gördük. Mesela Farsaklar ve İmamlar ekibinden. Bunlar önemli. Ee, bakalım Perşembe ve Cuma günü maçlarda da fair play rüzgarları devam etmesini istiyoruz. Güzel maçlar olacak. Dediğim gibi şampiyonun son şampiyon Çatalan Spor, e, güçlü ekipler var bu yıl. Yedili Spor dediğim gibi Yağbasan ve Yağbasan Akkuş Spor gibi takımlar çok ciddi e, yatırımlar ve e, güçlü teknik e, oyuncular kadrosunda bulunuyor. Önemli oyuncular var. Bunun yanı sıra dediğim gibi Kaşova Spor, e, Topalak Spor, e, Çatalan Spor saydım. Çömelek ve Kuşçu Spor'u da e, bu takımlar arasında sayabilirim. Bakalım yeni sezonda, yeni haftada neler olacak? Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar dört gün üst üste Kızıldağ'da futbol şöleni var. Ee, Adana'nın sıcağından bulanan insanlara tek tavsiyem lütfen maça gelin. Orada muhteşem bir havada maç izleyin.
O görsel şöleni görün. E, en kötü kebabınızı orada yapın. Mısırınızı orada yiyin. Oradaki esnaf da kazansın. E, oradaki güzelliklere şahit olun. Ben buna şahit oluyorum ve çok güzel de karşılanıyorum. Buradan e, komite e, komiteye, oradaki çalışan arkadaşlara, taraftarlara, antrenörlere, oyunculara çok teşekkür ediyorum. Beni gerçekten çok nezaketli ve güler yüzlü karşıladılar. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada e, Ahmet Ardıç iyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkürler. Ahmet de bizi sürekli dinleyen izleyici aramıza katıldı. Çok teşekkürler. Yeni açılan amatör kulüplere başarılar diliyorum. E, teşekkürler. Ender Yılmaz kolay gelsin. İyi yayınlar demiş. Kızım tabii ki İkra e, beni yine yalnız bırakmıyor. İyi yayınlar babacığım demiş. Çok teşekkürler. Güzel kızım benim. E, bu hafta e, Kızıldağ'dan bahsettikten sonra son cümleyi Adana Demirspor ve Adanaspor'dan bahsedeceğim. Demirspor e, gemileri yaktı. Şu an Norveç'te sağ bek oyuncu geldi A Z Alkmaar'dan. Çok e, maç dilimi, istatistiği çok iyi olan bir oyuncu. Transferler devam edecek. Şimdi e, herkesin beklediği stoper transferi. E, tabii ki e, sosyal medyadan da çok yazıldı çizildiği için diyorum. E, o transfer teklif yapıldı. E, bakalım teklifin karşılığı gelecek mi? Murat Sancak e, en iyi kadroyu kuracağını ifade etti. E, ben de güveniyorum. E, çünkü e, David Luiz'in e, gerçekten kariyeri inanılmaz. Demirspor'un alacağı oyuncuları da Süper Lig'de önemli transfer olacağını düşünüyorum. Adanaspor'da Bolu kampı devam ediyor. Ee, Serdar Özkan dediğim gibi kampa katılmıştı. Ee, bugün yarın bu hafta içi e, takviyeler olacağını tahmin ediyorum. Transferler olacağını düşünüyorum. Adanaspor dediğim gibi güçlü bir kadro e, kurmalı ki bu ligde üst sıralara çıkabilsin. E, kendilerine de ben başarılar diliyorum. E, bu haftalık bu kadar. Cuma günü canlı yayın, canlı telefon bağlantısı olacak. Çağatay Akgün'le iyi yayınlar diliyoruz demiş. Çok teşekkürler. Çağatay Hocam da Ada Sokağı Spor Kulübü'nün e, emektarlarından bir tanesi. Bu kızlarımız gerçekten çok özel insanlar. Ben sadece yeni sezonda Ada Sokağı Spor Kulübü'ndeki e, kardeşlerimizi izlemeye davet ediyorum. Bu haftalık bu kadar. Noskar'ın sunduğu İrfan İşsağ'la Gündem Spor sona erdi. Cuma günü e, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Noskar Oto Uygulama Merkezi İrfan İşsağ ile Gündem Spor'u sundu. Noskar Oto Uygulama Merkezi. Oto yıkama, oto koltuk yıkama, detaylı temizlik, pastacila, seramik kaplama, kaput kaplama, kaput koruma, cam filmi, far parlatma. Aracınızı adresten alıp adresinize teslim ediyoruz. yüzde yüz müşteri memnuniyeti. Noskar Oto Uygulama Merkezi. Orkun Kahyalar, Gürselpaşa Mahallesi, Aliya İzzet Begoviç Bulvarı, Okka Kebap Karşısı Adana. sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen altı yirmi dört sıfır dört. Aracın için bir güzellik yap. Noskar Oto Uygulama Merkezi.
Noskar Oto Uygulama Merkezi İrfan İşsağ ile Gündem Spor'u sundu.
Sesini aldım dünyayı, huzuru huzuru.